Bugün dünyanın en şanslı insanlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Çok yakın. Aha, pervane düştü. Yalnız bir şey diyeceğim. Çocuk tam ortada kaldı, gördünüz mü? Pervanenin ortası düştü. Abi gerçekten yani o çocuk bayağı şanslıymış ya. Şuna baksanıza, pervanenin boşluğuna denk geldi. Büyük buzlar düşüyormuş. Hayda, koskoca binadan aha düşüyor mu? Oo, düştü. Abi iyi ki bak o araba oradan geçmedi. Ve iyi ki şu karşıdaki siyahlı insan karşıdan karşıya geçmedi bak. <laughs> Yoksa çok sıkıntı şeyler olacaktı. Balina az daha yutacakmış. Bir şey diyeceğim, denizin ortasındasınız. Böyle duruyorsunuz, ne bileyim tekneyle falan duruyorsunuz. Balina gelip ağzını açıyor ama sizi değil, bir 5 metre yakınınızı yutuyor. Abi ne kadar şanslıymışsın ya, şuna bak. Şurada ya balina, şurada. Seni yutabilirdi ve görüşürüz yani o zaman. Şimdi burada adamın yutulmaması iyi de bu adam geri karaya nasıl dönecek? O heyecanı, o stresi bir düşünsenize yani. Karaya geri yüzmen lazım. Daha demin balina seni yutacaktı. Timsahlı mimsahlı bir şey olacakmış. Balık tutan bir aile var şu an. Aha, timsah geldi abi. Balığı bırak. Balığı bırak gitsin. Boş ver, balığı yesin, boş ver. Şuna bak ya, balık tutuyorsun gelip timsah çalıyor. <laughs> İyi ki balığı çaldı abi. İyi ki sen suya çok yaklaşmadın. Abi arabasının üstündeki karları temizliyor. Gayet normal bir kış aktivitesi. Gökyüzüne baktı, bir şey geliyor sanki abim. Ne geliyor? Oha! Ne düştü oradan? Bu neydi ya böyle? Abi koskoca bir şey düştü. Kocaman bir telefon düştü gibi sanki. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Kocaman bir uçak geliyor. Galiba kovuldu diyor işten. Uçak iniyor mu? İnemedi mi? Hadi indir. Gazı kes. Gazı kes. Gaz verme. Ben GTA'dan biliyorum. Gaz verme. Ben GTA'dan biliyorum ya. Aa, dur artık. Niye durmuyor ya bu uçak? Abi son anda durdu galiba. Yani çok da hızlı değil artık sanırım. Ama sanki pilot bir kovuldu gibi ya. <laughs> Ben biliyorum GTA... Bir şey diyeceğim, geri havalandı. Abi tam lafımı bitirecektim. Ben biliyorum GTA'dan gazı kesmen lazım. Ben GTA'da bizim Michael'ı uçuş okuluna yazdırdım ya. 152 metrede. Abi şu an 152 metre yukarıda öyle bir şeylerden atlıyor. Ve bir şey diyeceğim, ip takılı değilmiş. Adamın koruma ipi takılı değilmiş. Son adımda belli oluyor. Abi ne kadar şanslısın ya. İyi ki çok güzel geçtin oraları yani. İp yokmuş ki. Oyuncak kontrolden çıkmış. Kamikaze değil mi bu? Dönüyor.
Dur artık. Bu hızlı dönmeye başladı ya şu an. Ay, havaya kalkıyor. Abi bu ne kadar kötü bir Luna Park böyle. Devrilecek, devrilecek, devrilecek. Tutun. Abi o kadar kişi de tutabilir misiniz bilmiyorum ki. Kaç tonluk alet ya bu. Yalnız insanların şu özverili davranışı gerçekten harika bak. Yani kimse korkmadı ay bana çarpar mı falan diye. Herkes yardıma koştu ya. O oyuncağa binenler hayatının en şanslı gününü yaşadı. İş güvenliği işte bu yüzden çok önemli. Bu adam kadar şanslı olamayabilirsiniz. Bakın gözlüğüne testere saplanmış adamın ve bak gözlükten de içeri gelmiş, şurada falan durmuş testere. O yüzden iş güvenliği önemli, tedbirini al. Ne bu? Kanser hastası milyarlar kazanmış. Aa, 1.3 milyar dolar kazanmış. Ay sevindim ya. Onu şimdi tedavisi için falan kullanmıştır. Abi güzel oldu ya, iyi oldu. Abicim çok geçmiş olsun, umarım iyileşmişsindir ya. Futbolda şanslı bir an, ta ortadan top atıldı. Abi oh, kaleci sen neymişsin ya? Bak sekti oradan öyle geldi falan bacağın arasında. En sonunda futbolcu kalecinin ayağını mı tuttu, ne oldu? <laughs> Ne şanslıymışsın abi sen. Trafikte tırcı abi ne yapıyorsun? O nasıl bir hareketti öyle? O nasıl bir kaçmaydı ya? <laughs> Abi ne kadar yetenekliymişsin sen. Yine bir tır var. Motosikletçi var. Ay! O kadar önünden mi geçilir? Abi bir şey diyeceğim ya. Soldan mı geçiliyor ya? Sizce hata hangisinde? Şimdi bence ikisinde de hata var. Biri soldan sağa geçti, biri sağdan sola döndü. İkisi de hatalı bence. Bunun kötü bir fikir olduğunu babama söylemiştim diyor. Aa, yıkım var. Üstünüze mi yıkılacak acaba? <laughs> Abi şanslıymışsınız. Gerçekten çok şanslıymışsınız bak. Oraya değil de mesela o bina. Ya ben şuraya doğru yıkılayım dese gitti. Yakından bakın. Bir şey diyeceğim. Gondolun altında adam çalışıyor. Yalnız sizce bu yani hesaplama falan mı? Yani işinin ustası mı yoksa şans mı? Çünkü adam kafayı şöyle bir kaldırsa ya ne oluyor dese gitti. Geçmiş olsun. Teyze ne oluyor? Ağaç düşüyor teyze. Çocuğu korudu ama hiçbir şey de olmadı. Ne kadar şanslısınız ya, bak koskoca ağaç oralara devrildi. Bir tek teyzenin oraya devrilmedi. TikToker en ölümcül hayvanı eline almış. Ve ablanın haberi yok galiba. Haberlere falan çıkmış. Bakayım. Bu mu? Ay ahtapot mu bu? Bu belli bu. Bu net ölümcül bu. Dünyadaki en ölümcül hayvanı eline almış ama bir şey olmamış. Hayvanın o an seni zehirleyesi gelmemiş ablacığım. Bir şey yakalamaya çalışıyorlar. Ha, beyzbol topuymuş ve çocuğun suratına gelecekti. <laughs> Şurada yakaladı bak. Yoksa surat yamulmuştu. İçine göçmüştü şu an suratın. Çünkü o toplar çok hızlı oluyor. Formülada şu harekete iyi bakın. Sizce bu şans mı yetenek mi? Abi o nasıl kurtarma? Bence bu şans diyemezsiniz buna. Bu yetenek işi yani. Bak öyle köşeyi dönerken nasıl ani bir refleks. Buna şans dersek hakkını yemiş oluruz. Bu yetenek. Suların üstünde gidiyoruz botta.
Ne olabilir ki? Aha, ayı saldırıyor. Ayı geldi. Oha. Bir şey diyeceğim. Aha, arkada da 2-3 tane ayı var. Abi çok sıkıntı. Çok sıkıntı, hala geliyor bu. Ya bir git artık ya. Hala geliyor mu? Gelmesin artık. Abi bayağı kovaladı ya. Kafaya taktı, sizi yiyecekti az daha o. Oo, aslanlar. Ne olacak acaba? Kim şanslı? Videoyu çeken kişi mi şanslı acaba? Sanki kamerayı gördü gibi bu. <laughs> Merhaba. Gelme artık. Geliyor bak, tutuldu bu. Abi kaç. Lütfen servislerden falan indikten sonra çok dikkatli olun. Eğer bir gün bu çocuk gibi ayağınız kaymazsa ve düşmezseniz araba çarpmış olabilir abi. Ne kadar şanslı bir çocuksun ya. İyi ki ayağın kaydı yani bak. Yoksa görmüyor bir de, bakmıyor yola. Yollara çıkmadan önce ne yapıyoruz? Bak sağımıza bakıyoruz. Araba yok. Solumuza baktık. Araba yok. Bir daha sağımıza baktık. Yine araba yok. O zaman gidebiliriz. Lütfen böyle heyecanlanıp yola atlamayın. Bütün ödülleri kazandın. Bundan mı? Bu oyuncaktan hediye kazanmış olamazsın. Yalancı oyuncak bu. Dolandırıcı. Aha, aldı bir tane. Ve bir şey diyeceğim, etiketten tuttu. <laughs> Yok ya. Bence bunun dolandırıcı modunu açmayı unutmuşlar. Alamıyor. Ha, şimdi aldı. Abi bence ayarlanmayı unutmuş bu alet. <laughs> Yoksa yani vermez ki bu. Yok artık, bütün oyuncakları çıkardı ya. Mümkün değil. Abi böyle bir şey mümkün değil. Hepsini alıyor, hala alıyor. Evet, onda mı aldın? O çok güzelmiş o sarı. Yok ya. Ayarlamayı unutmuşlar belli ki. <laughs> Şuna baksanıza. Her attığın geliyor ya abi, böyle bir şans yok. Oyuncaklar kaldı orada zaten, hiçbirini de almıyor. Evet. Ha, alıyormuş. Abi bitsin artık. Bütün oyuncakları aldılar. Bir tane bile oyuncak <laughs> kalmadı ya. Gelin çiçeğini atıyorum, kim yakalarsa o evlenir derler. Ama abla ona verdi. Ha, evlilik teklifi var. Yalnız bir şey diyeceğim, bu şans değil abi, önden ayarlanmış. Yolun ortasında 20 dolar mı bulmuş? Yani iyi. Nereden gördün o 20 doları sen ya? Yuh. Bakayım. Aha, 20. Bir şey diyeceğim, fazlası var orada. <laughs> Orada fazlası var. Sen araba kullanırken parayı nereden gördün? Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en şanslı insanlarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.